Evet. Ne yapıyorsunuz? Bugün yine Abuzer bebeğe bakmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım devam et. <laughs> DS'deki kantinci gibi oldum. Neyse. Hadi bakalım. Du, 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 du. Ama bunu yeni görüyorsun. Onu ruhtan kurtar. Ah senin ruhuna be. Bebek! Bebek neredesin lan? Ben sadece birinci geceyi biliyorum. Bebek? Bu 2 yaşında değil mi? 2 yaş. Çok zararlıymış bu televizyona bakmak. O yüzden seni öldüreceğim. Katil bakıcı part 1. Seni öldürdüğümüze göre gel devam edelim. Şimdi. Sen defol git şimdi. Seni ezerim, ezerim. Bir dakika, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Bebek. Bebek. Gel seni smash basayım. Az önce gülme sesi geldi sen. Kal lan burada. Biliyorum. Düşündü. Biberonu hangi hayvan yedi? Turşu. Ben. Sen benim en sevdiğim arkadaşımsın. O Bunu aynısından evde bir tane istiyorum. Kapıyı açar mısın bebek? Bom bom bombastik. Ana biberon. Havada uçuyor. Açar mısın? Niye beni kilitliyorsun lan oraya? Ye bunu. Sıçtım biliyorum, gel buraya. Iy, git. Sen evlatlıksın. Hadi görüşürüz. Tamam, şaka yaptım, üzülme. Yapamam. Hadi görüşürüz. Gel buraya. Yat. Kal öyle. Senin bir sorun mu var? Al lan. What the f... Ne oldu lan? Gel lan buraya.
Gel buraya. Kıracaksın orayı biliyorum. Gel lan buraya. Şimdi sana hayatında görebileceğin en kötü şeyi yaptıracağım. Abuzer bebeğinin götüne girecek. Çok iyisin değil mi? Dostum beni çok sinirlendirdin. O değil mi? O gözler neydi? O gözler neydi? Seni öldüreceğim. Çöp yaptı, ben bir şey bilmiyorum. Bir dakika, bu oluyor mu? Sen. Şaka yapıyorum. Gel buraya. Çabuk gel. Seni nereye götürmem lazım? Bebeği yatağa götür. Tabii ki de bebeği uyut. Bu bölüm iki gece oynayak mı? Ya bu bölüm iki gece oynayalım. Korkmayacağız tabii ki de. Şu tipe de bir bak. Geç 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 geç. Ne yapıyorsun öküz? Allah'ım yarabbim. Git. Tavşan diyordu, o yüzden tavşanı alacağım. Gel bakalım sana. Al sana tavşan. <laughs> Bir daha ağlarsan senin suratını yumruklarım, o yüzden uyuyacağım ve yarını görmeyeceksin. Hadi bakalım. Piç. Aldım. Asla okumayacağım bunu. Ben bugün kapı seni döveceğim. Sonunda kanepede TV izleyebileceğim. Shut your bitch ass! Aa. Aa, tost. Tost 4000. Okuyamadım. Tost 4000. Kutuyu yemek masasına koy. Al. Sonra televizyon. Hadi sonunda biraz huzur. Plants vs Zombies oynamayı düşünüyorum bu arada. Vantilatör kafalı bir adam mıydı o? Üçüncü geceydi. Üçüncü gün oynayalım. <laughs>